Kanun koyucu, arabulucu her türlü iletişim aracını kullanır diyor. E zaten bize dosya tevzi edildiğinde S M S ve e-posta kanalıyla bize bildirim yapılıyor arabuluculara. İş kazası ve meslek hastalığından kaynaklanan maddi manevi tazminat davaları ve hizmet tespiti davalarında dava şartı arabuluculuk uygulanmıyor. Türkiye'de arabuluculukla ilgili üç aşama vardır desek galiba yanlış beyanda bulunmuş olmayız. İlk aşama bir Ocak iki bin on sekize kadar olan ihtiyari arabuluculuk dönemi.
Evet, kıymetli Açık Cevap izleyicileri, arabuluculukla ilgili e, konuşmalarımıza, e, soru cevaplarımıza devam ediyoruz. E, kıymetli arkadaşımız, kıymetli arabulucu avukat Özlem Bora'yla e, harika, güzel bir söyleşi gerçekleştiriyoruz. Şimdi, peki bu dava şartı arabuluculuk dediğimiz ya da zorunlu arabuluculuk dediğimiz e, arabuluculuk, tamam, bunları bir, bir önceki bölümde aktardınız. Peki hangi konularda dava şartı arabuluculuk ya da zorunlu arabuluculuk aranmıyor? Hangi alanlarda? Hemen arkasındaki sorum da şu olacak. E, vatandaşlar dava şartı arabuluculukta başvuruyu nasıl gerçekleştirecekler? Evet.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum güzel soruların için sevgili Süleyman. Ee, özellikle iş e, hukuku alanında e, örnek verecek olursak, e, iş kazası ve meslek hastalığından kaynaklanan maddi manevi tazminat e, davaları ve hizmet tespiti davalarında e, dava şartı arabuluculuk uygulanmıyor. Tabii ki bu alanlarda kişiler ihtiyari olarak arabuluculuk yapabilirler. Hizmet tespiti hariç. Mesela bir iş kazasında e, ya da bir e, maliyette e, ihtiyari olarak arabuluculuk yapılabilir. Maddi ve manevi tazminat e, açısından. E, Şimdi nasıl başvuracaklar? Eğer bulundukları yargı çevresinde e, e, arabuluculuk büroları varsa adliyenin içinde oradan, eğer arabuluculuk büroları yoksa o yargı çevresindeki Sulh Hukuk Mahkemesi Yazı İşleri Müdürlüğü kanalıyla arabuluculuk sürecini başlatacaklar. Ya da seçtikleri tarafların kaç tarafsa eğer hepsinin oy birliğiyle seçecekleri bir arabulucuya, arabulucu belirleme tutanağı imzalatılarak da dava şartı arabuluculuk başlatılabiliyor.
Evet, e, demek ki e, örneğin zorunlu arabuluculuk ya da dava şartı arabuluculuk dediğimiz arabuluculukta yine verdiğin örnekte işte iş kazaları, e, maddi manevi tazminat davaları, bunlar dava şartı arabuluculuğun içerisine girmemesine rağmen taraflar isterse ihtiyari arabuluculuk yöntemiyle bunları da çözebilirler. Doğru anladık değil mi? E, İzleyicilerimizin anlaması açısından çünkü e, bu kısmı önemli.
Kesinlikle, kesinlikle e, iş kazası ve meslek hastalık, hastalıklarıyla ilgili olan maddi manevi tazminat taleplerinde dava şartı uygulanmıyor. Ancak tarafların bunu ihtiyar olarak çözmesinde bir mahsur yok. Yalnız burada bir hemen bir şey koyalım araya.
Burada çok önemli bir iş kazası ve meslek hastalığında özellikle işçi işveren arasında zaten bir denge yoktur. Yani aslında hassas bir denge vardır diyebiliriz. O nedenle işçinin mağdur olmaması adına bu süreci yönetecek arabulucunun son derece titiz olması lazım. İşte bizim e, özel oturum dediğimiz, e, yabancı literatürde the caucus dedikleri, özel oturumda işçi, işçinin bilgilendirilmesi, işçinin hangi tutanaklara imza attığında ne gibi sonuçlarının olacağı, mümkünse e, eğer avukat yoksa avukata yönlendirilmesi gibi e, aşamalarında e, layıkıyla ve arabuluculuk etik kurallarına uygun yürütülmesinde de fayda var.
Evet, çok teşekkürler. Peki bu arabulucuyu nasıl belirleyeceğiz? Arabulucu nasıl belirleniyor? İstersen biraz izleyicilerimizi bu konuda da bilgilendirelim.
Evet, şimdi ondan önce şöyle belirtebiliriz. Türkiye'de arabuluculukla ilgili üç aşama vardır desek galiba yanlış beyanda bulunmuş olmayız. İlk aşama bir Ocak iki bin on sekize kadar olan ihtiyari arabuluculuk dönemi. Sonra bir Ocak iki bin on sekizden itibaren başlayan dava şartı arabuluculuk dönemi ve son dönemde nedir? Üçüncü dönemde uzman arabulucuların yetiştiği dönem. Yani artık arabulucular iş hukuku, tüketici hukuku ve ticaret hukuku alanlarında uzmanlar. Ve ticaret hukukunda da alt uzmanlık alanları var. Spor hukuku, banka finans hukuku, sağlık hukuku, inşaat hukuku, fikir ve sanat eserleriyle ilgili alanlarda hep alt uzmanlık alanlarında yetişmiş arabulucular. Tabii ki uzmanları da tercih edebilirler. E, uyuşmazlık tarafları. Zaten e, dava şartı e, arabuluculuk e, tevzi yapıldığında, dağıtımı yapıldığında e, bakanlık uzmanlık listelerini de esas alarak ve tabii ki performans kriterlerini de e, göz ardı etmeden bir dağıtım yapıyor. Sonuçta kişiler adliyedeki bürolardan e, arabuluculuk, dava şartı arabuluculuğu başlattıklarında e, arabulucu portal dediğimiz e, U Y A P e, ortamına bağlı arabulucu portal üzerinden e, arabuluculara dosyalar dağıtılıyor.
Evet, yani belirleme bu yöntemle yapılıyor ve e, peki bu uzman alt uzmanlık alanlarına ilişkin arabuluculuk e, yöntemleri yine e, bakanlığın e, koordinasyonunda yürüyor değil mi?
Evet. Tabii ki, tabii ki bakanlığın e, kaç saat eğitim alınacak, e, hangi üniversiteler yetkilendirilecek bu konuda e, uzunca bir süre yaptığı bir e, eğitim e, programı var. E, hani şöyle desek e, yanlış demeyiz, e, yanlış olmaz galiba. Hani biz avukatlar uzmanlaşabildik mi? E, maalesef uzmanlaşamadık. Ama işte arabuluculukta e, belki de arabuluculuğun yeni bir meslek olmasından dolayı sağlıklı bir başlangıç olduğu söylenebilir. Tabii ki uzmanlık e, ömür boyu. Yani ben uzmanım demek bence çok yanlış. Ama bu eğitimler bizim hem maddi hukuktaki bilgilerimizi hem de arabuluculuk süreciyle ilgili işte arabuluculuk mevzuatı dahil, Türkiye Arabuluculuk Etik Kuralları dahil birçok alanda bizim gelişmemizi teşvik etti.
Evet, başvuruyu yaptık. E, adliyelerdeki arabuluculuk bürolarına başvuruyu yaptık. Eğer ihtiyari ise zaten istedikleri ihtiyari arabulucuyla kendileri anlaşabiliyorlar. Onda bir sıkıntı yok. Ama dava şartında mutlaka şu anda adli bürolarda sanırım bu konuyla ilgili bir e, yasal düzenleme çalışma hazırlıkları da var. Arabuluculuk merkezleri vasıtasıyla e, bu e, işlemlerin yapılabilmesi açısından ama sanırım yasalaşmadı henüz. E, peki başvuruyu yaptı. Taraflara nasıl ulaşacak arabulucu? İletişim bilgilerine, adreslerine arabulucu nasıl ulaşıyor? Ne yapıyor arabulucu önüne dosya geldikten sonra?
Evet, kanun koyucu, arabulucu her türlü iletişim aracını kullanır diyor. E zaten bize dosya tevzi edildiğinde S M S ve e-posta kanalıyla bize bildirim yapılıyor arabuluculara. Dosya teslim ed-, e, tevzi edildiğinde önce arabulucu portaldan biz adresleri, iletişim bilgilerini e, alıyoruz. Eğer oralardan ulaşamıyorsak uyuşmazlık taraflarına, o vakit kendimiz araştırma yapabiliyoruz. İşte internet ortamında dahil, ticaret sicil taramaları dahil, artı bürolardan görüşüp başka adres temin etmek dahil, o şekilde sağlıklı bir iletişim kanalı açmaya çalışıyoruz. Her türlü iletişim aracını kullanıyoruz toplantılarda da. İstersen biraz toplantılardan da bahsedeyim.
Lütfen.
E, arabuluculuk toplantıları çok önemli. E, bu arada dava şartında ilk oturum, e, yani arabuluculuğun ilk oturumuna katılmak e, zorunda taraflar. Aksi
Bizzat mı katılacaklar? Acaba vekilleriyle mi katılabilirler? O konuda da biraz bilgi verirsen.
e, bizzat da katılabilir. Kanuni temsilcisi varsa kanuni temsilci kanalıyla da ya da avukat kanalıyla da e, katılabilir. E, iş uyuşmazlıklarına özgü bir e, kanun koyucu seçenek daha getirmiş. O seçenekte de sevgili Süleyman e, demiş ki kanun koyucu e, iş uyuşmazlıklarında çalışan olmak kaydıyla e, yetkilendirilebiliyor kişiler. E, yalnız burada da arabulucu o, o kişinin çalışan olup olmadığını e, bakacak. Yani bir e, yetkilendirme belgesiyle de e, çalışanlar arabuluculuk e, sürecinde e, iş yerlerini temsil edebiliyor. Burada özellikle e, neyi belirtmemiz lazım? E, burada dedik ki e, dava şartında her türlü iletişim kullanabiliyoruz ve toplantılarda da her türlü iletişim aracını kullanabiliyoruz. Özellikle e, pandemi döneminde bu bizi çok elimizi rahatlattı. İşte Skype'tan, FaceTime, Zoom üzerinden e, birçok kanaldan Arabuluculuk toplantıları e, telekonferans dediğimiz metotla e, yapıldı. Tabii ki e, fiziki toplantılar da e, yapılmaya devam ediyor. E, Sürece göre esnek bir süreç olduğu için arabulucu ve taraflar toplantının seyrine hep birlikte karar veriyorlar. Önemli olan tarafların hür iradeleri ve önemli olan tarafların ortak kararlarıyla bir sonuca ulaşmak.
Peki kişisel görüşün olarak yani FaceTime yaptık işte veya işte Zoom üzerinden yaptık, teknolojiyi kullandık. Bu mu uzlaşıyı daha rahat sağlıyor yoksa yüz yüze yapılan, karşılıklı tarafların hazır bulunduğu bir ortamda yapılan görüşme mi daha verimli ve başarılı sonuçlanıyor?
Benim nacizane fikrim, evet, yüz yüze, face to face meeting her zaman için çok daha elverişli.
Evet. Evet.
Bir de o insanlar biraz emek sarf ettiğinde, yani o da çok önemli. Bir de yüz yüze toplantılarda, toplantının başında bir gerginlik olduğunda tarafları ayrı odalara arıp alıp ayrı oturumlar şeklinde de yönlendirebiliyoruz. Birçok avantajı var. Bir de gözlemliyoruz. Beden dilini gözlemlemek çok önemli arabuluculuk için. Yani her iki metodun da artıları var, eksileri var diyebiliriz.
Evet, çok teşekkürler. Peki şimdi arabuluculukla ilgili bir başvuru yapıldı ve taraflara bu aktarıldı. Tarafların e, arabuluculuk bürosunun yetkisine ya da bulunduğu şehirdeki yetkiye itiraz etme imkanları var mı acaba?
E, Var. Kanun koyucu onu da düzenlemiş. E, Çünkü yetkili bir büroya başvurmamış olabilir taraflar veya kasıtlı olarak yanlış bir büroya başvurmuş olabilir. Burada da arabuluculuk ilk toplantısında, en geç ilk, ilk toplantısında yerleşim yeri ve işin yapıldığı yere ilişkin belgeleri de sunmak kaydıyla kişiler yetki itirazında bulunabilir. Yetki itirazını alınca ne yapacak arabulucu? E, takdir yapacak mı ya da e, mazereti, yetkiyi inceleyecek mi? Burada arabulucunun herhangi bir inceleme yetkisi yok. E, doğrudan e, dosyayı teslim e, ediyor ve portaldan da e, kapatıyor. E, daha sonra nereye gidiyor dosya? E, Sulh Hukuk Mahkemesi kesin e, olarak Sulh Hukuk Mahkemesi karar veriyor hangi büronun yetkili olduğuna. E, Arabuluculuk bürosundan geçiyor e, Sulh Hukuk Mahkemesi'ne dosyamız. E, Sulh Hukuk Mahkemesi bakıyor, evet arabulucunun görev yaptığı yer, yargı yeri yetkilidir derse aynı arabulucuya tekrar dosya atanıyor ve süreler yeniden başlıyor. Yok başka bir yer yetkiliyse o vakit başka bir yerdeki arabulucu atanıyor. Bu şekilde bir yetki itirazı süreci de var. O nedenle ben özellikle arabuluculukta taraflar arabuluculuk toplantı daveti aldıklarında yetkiye de dikkat etmeleri ve en geç ilk oturuma kadar da bu konuda işte belgelerini de sunarak ve yazılı olarak sunmaları da çok önemli bence. Sunmalarında fayda var.
Peki Arabulucuya başvuru yapıldı, dosya senin önüne geldi. E, belirli bir sürede bunu bitirmek durumunda mısın? Yani arabuluculuk süreçlerinin bir sonlandırma e, süresi var mı?
Şimdi dava şartı için e, cevap vereyim ben buna.
Evet.
E, Şimdi dava şartında da e, iş hukuku ve tüketici hukuku uyuşmazlıklarıyla ticaret hukuku uyuşmazlıklarını ayıralım istersen. Çünkü kanun koyucu hepsini ayrı düzenlemiş. E, Tüketici ve iş hukuku uyuşmazlıklarında üç hafta artı bir hafta, ticaret hukuku uyuşmazlıklarında altı hafta artı iki hafta süremiz var. Neden artı? Çünkü e, arabulucu durumu takdir edecek, gerekirse o süreleri de kullanacak. Normalde iş hukukunda üç hafta bir süremiz var. Baktık mesela taraflar Ankara dışında, taraflara ulaşamıyoruz ya da bir e, sağlık sorunu var. Ne yapıyoruz? Biz o bir haftayı daha kullanabiliyoruz. Peki bu süreler e, ne zaman başlıyor ve nasıl başlıyor? Bu süreler dava şartında arabuluculuk bürosuna başlangıçta işte sürecin başvurma tarihinden itibaren ve arabulucunun süreci başlatma tarihinden itibaren başlıyor.
Bu bölümün de sonuna geldik. Süremizi iyi kullanıyoruz ama önümüzdeki bölüme bu sarkacak. Bu işte dava şartı çerçevesinde yapılacak arabuluculuk görüşmesine katılmanın, katılmamanın sonuçları ne, verilecek kararlar ilam hükmünü taşıyor mu, taşımıyor mu? Bunların tamamını da önümüzdeki bölümlerde izleyebileceksiniz Açık Cevap izleyicileri. Hepinize teşekkür ediyoruz.